Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Osmancan Ateşoğlu. Kanalıma Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Videoya geçmeden önce kısaca bir şey anlatmak istiyorum. Buraya gelip arkadaşlar aşağıda verdiğim linkten gelip buradan kayıt olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. İlk defa hayatımda bir şey istiyorum sizden. Bunu yapıp e, bunu yaparsanız eğer arkadaşlar benle yüksek ihtimal oynama şansınız olacak. Bu hafta sonu muhtemelen bu oyunu oynayacağım ve sizlerin de bu oyuna benimle beraber katılmanızı istiyorum. Beraber video çeker, eğlenir, konuşuruz. Evet arkadaşlar, bu video bu videoya da iyi bir like istiyorum. Şimdi videoya geçelim. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar oyun ücretsiz ve güzel bir savaş oyunu. Kesinlikle aşağıda verdiğim linkten indirmeyi kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Kayıt olun, sonra da indirin oyunu, beraber oynayalım. Tamam mı? Hadi bakalım. Alo. Efendim canım oğlum. Ne oldu? Kardeşin mi? Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar G T A beşte gerçek hayat serisi, serisine kaldığımız yerden devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bugün ee, çocuklarımız ve bebişimiz de... Gel çocuğum, oğlum gel. Evet, e, gördüğünüz gibi bebişimiz ve oğlumuzla beraber ee, köpek almaya gideceğiz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi geçen geçmiş bölümlerde köpeğimiz vefat etmişti. Ee, ondan sonra da parka götürürüm, çocukları oynatırım herhalde. Ee, bakalım. Ee, bu video arkadaşlar biraz kısa olabilir. Nedenini de hemen söyleyeyim. Ee, videoyu yetiştirmem gerekiyor. Şu an saat beş, saat altı buçuk yedi gibi size yetiştirmem gerekiyor bu videoyu. Ee, bu arada gerçek hayat bölümleri artık saat altıda, akşam üzeri altıda gelecek arkadaşlar. Yani G T A beşi saat altıda bekleyin. Bu arada e, C S G O'da güzel bir kasa açılımı yaptık arkadaşlar. İzlerseniz gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Beni desteklemek isteyen arkadaşlar. Oha, az daha çarpıyordum be, ne yaptım be hayvan herif. E, beni desteklemek isteyen arkadaşlar e, gidip arkadaşlar o videoyu izlerse gerçekten çok sevinirim. Ve bu arada başta koyduğum e, reklamı da gördüyseniz arkadaşlar, e, oyunu eğer indirirseniz, yani War Thunder'ı indirirseniz arkadaşlar, e, sizlerle ben, ben Deniz Osmancan Ateşoğlu e, beraber o oyunu oynayabiliriz. Hatta video da çekeriz sizlerle beraber. Benle konuşma şansı yakalamak için de aşağıda bir link bırakacağım. Discord, e, Discord'a gelip orada benimle konuşabilirsiniz. Benimle sohbet edebilirsiniz. Discord'umuza hepiniz davetlisiniz arkadaşlar. Ee, inşallah gelirsiniz, konuşuruz, muhabbet ederiz sizlerle. İşte sizin dertlerinizi dinleriz. Sizin kanalla ilgili düşüncelerinize bakarız. Ee, güzel, samimi, sıcak, güzel, saygın bir ortam olur. Ee, böyle olsun istiyorum arkadaşlar. Ee, siz de gelirseniz sevinirim ve aşağıdan linke tıklayıp oradan kayıt olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz ve beraber oyun oynayalım. Gerçekten güzel bir oyun yani. Ee, tam böyle savaş oyunu. Savaş oyunlarını da bildiğiniz gibi bayılıyorum ben. Hani savaş videolarımdan bilirsiniz. De- deliriyorum ya savaş olunca. Oha.
Abi abla ne yaptın be? Yamulttun kaportayı. Neyse alırım ben şeyden, simitçiden bir beş liraya kaportayla far. <laughs> Ama neyse. <laughs> Evet arkadaşlar biraz e, video <laughs> videonun şeyine. Vay dayıma bak be. Manavda şeye bakıyor. Neyse. Ne oluyor lan? Dayı ne oldu? Bana ne? <laughs> Sana bakmayacağım, seni sevmedim. <laughs> Galiba düğünden kaçmış bu kadın arkadaşlar ve düğünle alakalı bir olay vardı yani orada. Hani ya da kocası mı terk etmiş öyle bir şey veya zorla mı evlendiriliyormuş, öyle bir şey var yani, mevzu var. Artık bilmiyorum. <laughs> Ne oluyorsa oluyor. Ee, bugün köpek alacağız bir tane dediğimiz gibi. İnşallah güzel tatlış bir köpeğe sahip oluruz. Bakalım. Evet. Geldik. Ne yapıyorsun dayı ya? Sakin ol ya. Vallahi çivisi çıkmış. Arkadaşlar bu arada e, bizim bu mafya ile ilgili hani düşmanımız vardı ya bir sürü. Onlar tekrar türemeye başladılar. İnşallah şarjım bitmez. Şarjım biterse G G. Evet, köpek alacağız arkadaşlar bugün. Hangi köpekler var? Ben şey alacağım, husky alacağım. Ha, şu mavi gözlü köpek. Ne kadar fiyatları? bin iki yüz liraya fırlamış lan. Bunların fiyatları daha düşüktü. bin iki yüz, bin iki yüz, bin iki yüz elli. Vay be. Arkadaşlar dahaslarına bakın, elli bin lira. elli bin lira vay anasını. Labrador, Labrador da pahalı. Pugi ucuz. Husky'lerin fiyatları e, bayağı şey olmuş. Bunun adı ne olsun? Kartopu olsun. Güzel bir kö- köpek ismi. Kartopu. Arkadaşlar köpüşümüzü aldık. Bizim köpek nerede? Lan köpek nerede? Köpek. Ha, köpek nerede lan? Evet arkadaşlar yeni köpeğimizi aldık. Çocuklar gerçekten çok sevdi arkada onlar da. Gerçi çocuklar gözükmüyor çünkü <laughs> ikisinin de boyu çok kısa. Arkadalar. Ee, yeni köpeğimizi aldık arkadaşlar. Çok tatlı bir şey değil mi ya? Şşt, lan kar topu. Kar topu. Evet arkadaşlar yeni köpeğimiz gerçekten çok tatlı. Eski köpeğimiz bir nebze olsa da e, unutturacak bir köpek. E, olsun. Çok tatlı gene de. Evet arkadaşlar benzin alalım. Benzinimiz bitecek çünkü yolda kalmayalım. Şuradan bir benzin alalım. Çünkü benzin göstergemiz e, yan taraftaki sarı çubuk gördüğünüz gibi. E, buradan benzin ha. Evet. Sarı çubuk arkadaşlar yandaki göstergeye göre. Ee, eski paramıza sonunda kavuştuk arkadaşlar. Eskisi eski hale geldik. Gerçekten her şeyimizi kaybedeceğimi falan düşünmüştüm. Ee, ve kötü olmuştu. Evet, yarım depo benzin bize yeter. Şimdi nereye gideceğiz? Şimdi arkadaşlar çocuklarla bir parka gideceğiz. Ben burada videoyu kısa kesiyorum ve parka gidince tekrardan gelelim mi? Gelelim. Evet arkadaşlar şu anda geldik. Ee, evet gördüğünüz gibi futbol sahası. Birazcık eğleneceğiz arkadaşlar. Bizim araba da daha önce buraya geldi çünkü burada bizim korumamız var arkadaşlar. Korumaya özellikle dedim ki gel dedim, getir dedim o arabayı.
Korumamız var çocuklar arkadaşlar. Birazcık oynayıp çocuklarla biraz oynayıp, daha doğrusu oğlumla birazcık oynayıp e, ondan sonra korumaya teslim edip e, benim bir yere gitmem gerekiyor. <laughs> İnişe bak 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 bak, maymunlara bak. Arkadaşlar korumamız parkta oturuyormuş ve parka götürüp çocukları bırakırım. Büyük bir ihtimal şu şey bitsin. Gençler ne yapıyorsunuz lan çocuklar? Evet, bizim çocuk kaleye geçti arkadaşlar, futbol oynayacak benimle. Hadi bakalım. Hadi be. Parka götürecektim arkadaşlar bugün ama artık bir dahaki bölüme kısmetmiş. Parka götüremedim bu bölümde. Ee, normalde parka götürecektik ama zamanımız kısıtlı ve <laughs> bu videoyu hızlı bir şekilde atmam gerekiyor. Biraz kısa bir bölüm olacağını söylemiştim. Hadi be oğlum. Vur. Aslanım benim. Hadi bir kere daha. Oğlum çocuk tutuyor lan bu ara. Bak bak çocuğun şeyi güçlendi. <laughs> Dur. Oo gol. Gol vallahi gol. Çok efsane gol attım. Helal lan bana. Hadi şu şu doksan direklerini arkadaşlar hiç vuramadım daha. Bizim köpüş de, köpüş nerede bizim? Ha, bizim köpek de arka tarafta takılıyor galiba. Ya da arabanın içinde mi bıraktık lan biz köpeği? Köpek nerede oğlum? Evet arkadaşlar, yakala ve getir oyunu oynuyoruz. Köpekle. <laughs> O da birazcık geç algıladı top attığımı. Neyse biz oğlumuzla ve köpekle oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Aferin oğluma. Evet, iki tane oğlum var artık. Bir tanesi köpüş, bir tanesi de gerçek oğlum. Aferin sana. Hadi bir tane daha atayım mı? Hadi. Hadi gel. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım. <laughs> Köpeği biraz uzağa gönderiyor. Koş. Yakala. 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 <laughs> Arkadaşlar çok tatlı ya. Evet. Evet arkadaşlar, gerçekten e, şu oyunda gerçekten zevk alıyorum ve güzel bir oyun aslında bakarsanız G T A. E, modlarla güzel ama modsuz olursa mesela ben bu oyunu oynayamam açıkçası. Hadi bakalım bir tane daha. Ve gol ma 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 gol değil. Evet. Oha gol. <laughs> Oha. Yanlışlıkla çocuğa vurdum. <laughs> Oğlum dur. Lan ne oluyor? Ne yaptın lan? Ne yaptın oğlum? Aha. Oğlum bizim çocuğu bayılttı lan. Oğlum köpeğe bak. Köpek saldırgan çıktı arkadaşlar. Çocuğumu bayılttı. Oğlum. Oğlum. Oğlum iyi misin? Evet arkadaşlar, benim ufak bir işim olduğunu söylemiştim. Ee, düşmanlarımız çoğaldığına göre tekrardan mafya katılabiliriz arkadaşlar. Ee, yani katılalım mı diye size soruyorum bu bölüm için. Sizce mafya katılalım mı? Gelin çocuklar. Hadi. Bizim köpüş nerede? Neyse köpeği alırım ben birazdan, orada takılıyor. Hadi gelin. Koşun. Koşun lan baba hiç. Koşun lan. Koşun lan. Gel parka götüreceğim sizi. Evet arkadaşlar, korumamız gelmiş. Selamun aleyküm Muhittin, ne yapıyorsun? İyi vallahi, çocuklar sana emanet ha, ben kaçıyorum.
Aleykümselam abi, iyidir oturuyorum.
Okey.
Tamam abi, sana emanet hepsi be.
Are you okay?
Are you okay be?
Tamam canım benim. Oğlum çöp kutusunu devireceksin lan yavaş. Neyse arkadaşlar, biz bunları bırakalım buraya. Ondan sonra biz de mafyanın yanına doğru mu gidelim? Bu bölümü bitirelim mi?
Yok, devam edelim. Mafyanın yanına doğru gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz korumayı bıraktık arkadaşlar çocukları ve biz artık gidebiliriz mafyanın yanına doğru. Bu arabayla gideceğim çünkü <laughs> Tofaş bayağı yavaş gidiyor. Ondan dolayı bu arabayla mafyanın yanına doğru gideceğim. Bakalım. Bakalım şimdi. Arkadaşlar ya bu, bu araba da çok iyi değil mi? Bakın sese bakın. Abi hıza bak lan arabadaki. Bakın sıfırdan yüze çıkması kaç saniye sürüyor. İlk vitesten sonra şuraya bakın. Oha. Oha. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar e, mafyanın yanına doğru gideceğiz. Hadi bakalım gidelim. Burada video keseceğim. Evet arkadaşlar, burada bir yerde olması gerekiyor. E, mafyanın mafyanın şey evinin yani daha doğrusu. Şuradaydı galiba ya. Şurası mıydı? Burası, burası olması gerekiyor. Bakalım. Evet, şöyle bir kapıyı kapatalım. Bu arada arkadaşlar telefon çalıyor. Alo.
Alo baba.
Efendim canım oğlum.
Baba kardeşimi kaçırdılar.
Ne oldu?
Kaç, kardeşimi kaçırdılar.
Kardeşin mi? Ne? Oğlum lan koruma nerede?
Ee, baba onu vurdu.
Lan na oha. Oğlum harbiden kaçı... Bak dalga geçmiyorsun değil mi?
Baba gel çabuk, korkuyorum.
Geliyorum geliyorum çabuk. Hadi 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 hadi. Tamam tamam oğlum tamam. Tamam yavrum. Tamam. Arkadaşlar ee, çocuğumuz kaçırılmış. Maf e, bizim de korumamız öldürülmüş bir anda. Eee... Ya öldürmüş, sokağın ortasında öldürüp kaçırmış ama bizim oğlumuzda şu an bir şey yok ama bebeğimizi kaçırmışlar. Arkadaşlar şu anda ben gidiyorum. Videonun sonuna geldik. Eğer daha çok böyle video gelsin istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve videonun altına yorum yapmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.